Bugün pek çok öğrenci özellikle Amerika, İngiltere, Kanada, Avustralya ya da Avrupa'da eğitim almak istemekte. Öğrenciler özellikle bu ülkelerde okurken alabilecekleri burs oranlarını gerçekten merak etmekte ve olabildiğince kendi eğitimlerini ve yaşam masraflarını karşılamak istemekteler. Dünyanın pek çok yerinde özellikle üniversite eğitimini alabileceğiniz pek çok burs imkanı var. Asıl bursun önemli olan tarafı ise bursun kendi içindeki belli bir prestijinin olması. Çünkü bu prestij aslında öğrencinin aldığı burs sayesinde daha sonraki hayatını ve iş hayatındaki pozisyonunu ciddi olarak etkilemekte. Peki dünyadaki en prestijli beş devlet bursu hangileri? Bunlardan en kıymetlisi Fulbright. Fulbright, Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet bursu olarak sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanabileceğiniz bir burs. Özellikle yüksek lisans ve doktora için veriliyor. Dünyada yüz elli beş ülkeden öğrenci kabul ediyor. Her sene yaklaşık olarak dört bin öğrenciye bu burs imkanından faydalandırıyor. Fulbright özellikle yüksek lisansta iki yıl boyunca burs veriyor. Doktora programında ise ilk yılınızı verdikten sonra diğer yıllar üniversiteyle yapmış olduğunuz bağlantı seviyesinde alacağınız burslarla destekleniyor. Fulbright'ten sonra dünyanın en iyi ikinci prestijli bursu İngiltere bazlı Chevening Scholarship. Özellikle İngiltere'de eğitim almak isteyen öğrenciler için verilen bir burs. Chevening bursu da Fulbright gibi yüksek lisans ve sonrası için veriliyor. Bu bursun en önemli farkı bu bursu alacak olan öğrencilerin liderlik kapasitesine bakılıyor. Bu burs kapsamında da aynı şekilde sadece eğitim masraflarınız değil, her türlü yol masrafınız, belli bir şekilde harçlığınız ve hatta sigortanız karşılanıyor. Vize işlemleri de ödeniyor. Bu burs her yıl Ağustos-Kasım ayları içinde açılıyor ve bu süreç içinde de doğru bir başvuru yaptığınızda gerçekten değerlendiriliyor. Amerika ve İngiltere sonrasında en fazla tercih edilen ülke ise Avustralya. Endeavour bursu olarak geçen devlet bursu pek çok öğrencinin tercih ettiği burslarından bir tanesi. Bu prestijli bursun en önemli özelliklerinden bir tanesi diğer burslara nazaran en fazla burs imkanı sağlayan bir prestijli burs olması. Burada sadece yüksek lisans değil, aynı zamanda doktorayı daha uzun süreli veriyor olması pek çok lisans üstü öğrenci için tercih sebebi. Özellikle Avustralya'da bir üniversiteye kabul edildikten sonra bu bursa başvurabiliyorsunuz. Bu burs sayesinde tüm eğitim hayatınız, masraflarınız her şekilde karşılanıyor ve size gerçekten iş hayatına geçiş anlamında çok önemli imkanlar sunuyor. Dünyada dördüncü seviyede en fazla tercih edilen prestijli devlet bursu ise İsviçre hükümetine ait. Swiss Government Excellency Scholarships diye geçen bu program sayesinde Pek çok özellikle yüksek lisans ve doktora öğrencisi İsviçre'deki üniversitelerde okuma imkanı buluyor ve hatta araştırma imkanı buluyor. Bu bursun en önemli noktalarından bir tanesi özellikle doktora sonrasında yapacağınız postdoc çalışmalarını bu burs vasıtasıyla karşılama imkanı bulabilirsiniz. Özellikle İsviçre yüz seksen ülkeden gelen öğrenciyi kabul ediyor ve olabildiğince sistem içinde yer almalarını daha sonra bu burs sayesinde o ülkede çalışma imkanı da sunuyor. Başvuruların tarihleri Eylül ve Aralık ayları. Buradaki asıl mesele İsviçre'deki önemli üniversitelerden kabul alabilmek ve bu alanda özellikle o üniversitelerin yapmış oldukları çalışmalara benzer projeler yönetebilmek. Beşinci en prestijli devlet bursu ise Fransa hükümetine ait. Eiffel Scholarship diye bilinen bu burs özellikle Fransız hükümetinin vermiş olduğu Fransız üniversitelerinde geçerli olan bir burs. Bu bursun en önemli amaçlarından bir tanesi daha fazla STEM alanındaki üniversite bölümlerine burs vermiş olması. Özellikle mühendislik veya yaşam bilimleri gibi alanlarda tercih ediliyor ve bu anlamda Fransız hükümeti tarafından destekleniyor. Aynı diğer burslar gibi onlar da devlet bursu oldukları için her türlü masrafınızı ve aynı zamanda da sizin eğitim masraflarınızı karşılıyor. Bu burs diğer devlet burslarına nazaran aylık süreçler içinde veriliyor. En az on iki ay, en fazla otuz altı ay destekleniyor öğrenciler. Fransa'da eğitim ücretsiz olduğu için buradaki asıl amaç birinci derecede öğrencinin yaşam masraflarının karşılanması. Tüm bu prestijli devlet üniversitelerinin burslarının en önemli amaçları çok daha kaliteli araştırmacıların veya master doktor öğrencilerinin o ülkeye gerçek anlamda tercih edip gitmesini sağlamak. Özellikle yüksek lisans ve doktora seviyesinde burs bulmak daha kolay. En fazla sorulan sorulardan bir tanesi ise asıl lisans seviyesinde nasıl burs alınacağı. Özellikle devlet bursları kullanılarak lisans okuma imkanı çok daha az. Lisans burslarını alabilmek için çok daha fazla şekilde üniversitelere başvurmak ve o üniversitelerden almak mümkün. Özellikle belli üniversiteler, Harvard, Princeton, Yale gibi üniversiteler ciddi anlamda yüzde yüz burs verecek konumdalar. Öte yandan New York Üniversitesi gibi üniversiteler ise belli alanlarda, özellikle tıpta ücretsiz eğitim yapmakta. Bu anlamda özellikle sizin finansal durumunuzu belli bir şekilde ortaya koyabileceğiniz evrakları hazırladığınızda pek çok üniversiteden yüzde yüz ve ona yakın burslar almanız mümkün olabilir. Geçmiş olan yıllarda iki yüz milyon doların üzerinde burs imkanı yakalayabildik. Alabildiğimiz bursların altmış milyon doları lisans için olurken geri kalan yüz kırk milyon doları daha fazla yüksek lisans ve doktora için. Yüksek lisans ve doktora burslarının pek çoğu bu biraz önce bahsetmiş olduğum prestijli beş devlet bursu. Özellikle burs almak isteyen öğrenciler için en önemli tavsiyelerimden bir tanesi Daha önceden hazırlanarak hangi üniversitelerden ve hangi devlet burslarından yararlanabileceklerinin çalışmasını yapmak ve kendi finansal raporlarını düzgün şekilde rapor edebilmek. Videonun sonuna geldik. Bu konuyla ilgili olan sorularınızı bana aşağıda yorumlar kısmına iletebilir veya sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.